Herkese merhaba. Futbol, özellikle de Türk futbolu hayranıysanız bunu dinlemelisiniz. Fenerbahçe susmuyor. Galatasaray'ın Başakşehir'i 2-1 yendiği tartışmalı maçın ardından Fenerbahçe çok sert bir açıklama yayınladı. Kaçıranlar için Galatasaray Süper Lig'in 19. haftasında Fatih Terim Stadyumunda Başakşehir ile karşılaştı. Sarı Kırmızılılarda Barış Alper Yılmaz, 42. ve 29 dakikalarda attığı gollerle galibiyeti getiren isim oldu. Başakşehir'den Piatek 53. dakikada bir gol atsa da bu galibiyet için yeterli olmadı. Ancak işler burada kızışıyor. Fenerbahçe maçın hemen ardından çok sert bir açıklama yayınladı. Sözlerini esirgemediler ve hakemleri ve Türkiye Futbol Federasyonu'nu açıkça kayırmacılıkla suçladılar. Açıklamalarında şu ifadelere yer verdiler. Galatasaray'a hediye edilen bir maç daha. Yüzsüzler korunmaya ve kollanmaya devam ediliyor. Oldukça cesur, değil mi? Türkiye Futbol Federasyonu'na devam eden adaletsizlik ve taraflılığa son verme çağrısında bulundular. Fenerbahçe açıkça bıkmış durumda ve tavır almaya hazır. Siz ne düşünüyorsunuz? İddialarında haklılık payı var mı? Yoksa bu iki dev arasındaki şiddetli rekabetin yeni bir sayfası mı? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşın ve daha fazla futbol gündemi için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.